Evet Ramazan Bey, merhabalar efendim.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Ee, kış yine bastırdı ve e, Kayseri'de de Bünyan'da da şu anda kışlık lastiklerle ilgili birçok e, sorular soruluyor, yöneltiliyor. E, ne yapmamız lazım? Kışlık lastik nedir? E, ne anlamamız gerekiyor?
Evet hocam, güzel bir soru.
Evet.
Kış lastiği, kar lastiği diyebilirler aslında. Hem kar lastiği ama hem de soğuk hava lastiğidir.
Evet.
Sert hava lastiğidir. Ee, kar yağmadan lastikleri takılmaz diye bir algı var. Kesinlikle yanlış. Kar yağmadan önce Kasım, bizim ülkemiz, yani bizim bölgemizde Kasım birden sonra kış lastikleri ihtiyaçtır, zorunludur. Sizin güvenliği, sürücülerin emniyeti için kış lastiği. Kış lastiğinin kalitesine gelince, yani her kış lastiği kış lastiği değildir. Eksi on sekiz dereceden aşağısında sertleşme yapıp olan bazı lastikler var. Çok e, bunları biz tavsiye etmiyoruz. Bir de kullandıktan sonra lastikler sertleştiyse içleri, hani onu böyle parmağımızla böyle bakabiliriz. Bunu sürücülerimiz ya işte araç sahipleri de bunu fark edebilir. Onlar da çok sağlıklı değiller. Hani kar lastiği var arabamda, işte şöyle sıkıntı yaşamam diye düşünmesinler. Mutlaka iyi bir lastikçiye, bu işi bilen iyi bir lastikçiye gösterecek. Bu lastikler kullanılabilir mi? Ama güvenilir yerler olacak.
Evet. Peki bir de en çok bize gelen sorular arasında mesela diyor ki sadece diyor işte iki tekere e, kış lastiği takarım. Bu şey rot balans ayarı içinde bazen oluyor. Yani e, iki ön teker yeterli eğer önden çekişliyse, böyle bir mantık yürütülüyor.
Evet, maalesef bunu yapıyorlar. Dört lastiğin dördü de balans olması lazım. Arabamızın akortudur o.
Evet.
Akortu bilir herhalde hocam.
Evet.
Akort enstrümanların akortudur.
Uyum. Uyum.
Arabamızın akortu da balans ayarıdır. Dört lastiğin dördü olmalıdır. Yani arkalar istemez yüz lira biraz düşük alayım ya da elli lira düşük alayım. O doğru bir şey değildir. İşini tam yap, gene elli lira yüz lira eksik al. O, o ayrı bir şey ama e, önlere ya da çekerlere kar lastiği takılıp da ya çekmeyen kısma, yuvarlanan yere de takılmama olayı da doğru değildir.
Evet.
Çünkü viraja girdiğin zaman kar lastiğin olmayan yer döner, savrulur. E, fren yaptığın zaman dönme yapar.
Evet.
Güvenliğiniz daha tehlikeli olur. Sadece şunu söylerim. İki lastik yürüdür, dört lastik durdurur. Kış lastiği.
Hmm, çok güzel. İki lastik yürütür, dört lastik durdurur.
Dört lastik durdurur.
Bu, bu e, çok çok önemli bir söz. Peki bazen de şöyle şeyler duyuyoruz. Yine kış şartları geldiğinde bazı e, işte sürücüler e, lastiklerin havalarını indirdiklerinden bahsediyorlar. Daha inik olması faydalıdır diye düşünce bu doğru mudur?
Çok indirmesi faydalı değil.
Evet.
Lastiklerin üzerinde yazar ama onları tabii biz burada uygulayamıyoruz.
Evet.
Yollarımızın şartları uygun değil.
Evet.
Zeminlerimiz uygun değil. Ee, yani çok sert atıyorum, şöyle söyleyeyim. Yazın e, otuz altı vurduğumuz Lastiğe kışın otuz dört vurabiliriz ama bunu otuza yirmi sekize düşürmek de çok sağlıklı değil.
Risk almaktır diyoruz.
Kesinlikle sağlıklı değil.
Evet. Peki çok teşekkür ederim. Bir de sizin randevu sisteminiz varmış.
Ben teşekkür ederim hocam.
Onu da soralım.
Evet, randevu sistemimiz var. E, telefonda randevu alan müşterilerimizi sırada sıraya almıyoruz, bekletmiyoruz ama randevusuna beş dakika önce gelmesi lazım.
Evet.
Randevu saati.
Anladım.
Sıfır lastik alanları da bekletmiyoruz. Onları da hemen elimizdeki iş biter bitmez alıyoruz.
Evet. Yeriniz de kolay zannediyorum. Çevre yoldayız.
Tabii ana yolunda Aytemiz Petrol'ün içerisindeyiz.
Evet.
Kayseri Malatya yolunun hemen yanındayız. Yerimiz böyle işte lazer balansörü, çizmez makinelerimiz, jantları çizmezler.
Evet. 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 Evet.
Aşağı yukarı beni dünyanın tanır. Biz Tomarzlıyız aslımız.
Evet.
Ama yirmi sekiz senedir Bünyan'dayım. Doğum yerim Tomarz'da ama Bünyan'dayım.
Tabii ki, tabii ki. <laughs>
Burada hizmet veriyoruz. Gübre, Toros gübrenin bayiliğini yaptık. Hala da yapıyoruz ama bunu e, biraderle yapıyoruz. Burada sadece lastik üzerine ağırlık verdik. Lastik sektöründe e, dünyanın en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz. Teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.